Denizler, nehirler, sermaye değiller. Kıyılar hepimizin ortak yaşam alanıdır. Anayasa ve kıyı kanununu uygula. Bugün yine Türkiye'nin dört bir yanındaki kıyılarda bir arada hepimiz kıyıdayız. 18 Mayıs'ta ilan ettiğimiz kuruluşumuzun ardından tüm yaz sezonu boyunca hem yerlerimizdeki kıyı ekosistemi tahribatı ve işgallerine karşı mücadelemizi hem de birleşik mücadelemizle Türkiye kıyı politikalarını etkileme çabamızı sürdürdük. Bugün burada ve Türkiye'nin pek çok yerinde eş zamanlı olarak çok temel hukuki, kurumsal, toplumsal talebi dile getirmek için buluştuk. Anayasa ve kıyı kanununu uygula.
Kıyıda olarak kıyı ekosistemlerini korumak ve kıyılara tüm insanların eşit ve ücretsiz olarak erişimini savunmak amacıyla mücadele ediyoruz. Kıyıların sadece insanların olmadığını savunuyoruz. Deniz ve kara ekosistemlerinin buluşma noktası olan kıyılardaki tüm canlı ve cansız varlıkları koruma ilkemiz en temel çıkış noktamızı oluşturuyor. Bu nedenle kıyılar halkındır yerine kıyılar hepimizin diyoruz.
Yalnızca kıyılar değil, dereler, nehirler, göller, ormanlar da hepimizin. Yakılan ormanlar, maden uğruna yok edilen ağaçlar, iş makineleri tarafından hoyratça kazılan toprak da hepimizin. Her bir yangın <clears throat> milyonlarca, belki milyarlarca canlının yok olmasına neden oluyor. Bu nedenle tüm yaşam alanlarımızı birlikte savunuyoruz. Ormanlarımız yanıyor 2-3 gündür. Hepimizin içi yanıyor. Ormanlarımızı da koruyalım. Ormanlarımız da bizim.
Bununla birlikte tüm kıyıların ciddi ölçekte işgal altında olması nedeniyle insanlar olarak denize ve kıyılara ulaşamıyoruz. İşgal diyoruz çünkü anayasanın 43. maddesi ve kıyı kanunun özellikle 5 ve 6. maddeleriyle kıyıların kullanımında kamu yararının gözetilmesinin zorunlu olduğuna ve herkesin kıyılara serbestçe şekilde erişmesinin güvence altına alındığına bir kez daha dikkat çekmek istiyoruz. Kıyı hareketleri olarak güvencemizi yasalardan alıyor, kamusal haklarımızı savunuyoruz. Yasalar açık. Kıyılar özel mülkleştirmeye konu edilemez, yani ticarileştirilemez ve tamamen özgür bırakılmalıdır.
Türkiye'nin uzun süredir özellikle 22 yıllık AKP-MHP iktidarı döneminde hukukun her düzeyde terk edildiği, anayasanın ve pek çok kanunun uygulanmadığı bir süreçte olduğunu biliyoruz. Tam da bu nedenle adaleti, hukuku savunuyor ve kıyılardaki tahribatı ve işgali ortadan kaldırmak için anayasa ve kıyı kanununu uygula diyoruz.
Daha önce de açıklamada bulunduğumuz ve kamunun da yakından takip ettiği Çevre ve Şehircilik ve İklim Dairesi Bakanlığı'nın Kıyılar Halkındır ismiyle lanse ettiği projesinde pek çok yeni halk plajı açılacağı ve bu kıyıların bir anonim şirket olan Muçev tarafından işleteceği açıklanmıştı. Sadece bu örneğe bakıldığında dahi kamu kurumlarının bile yasalara uymaktan ne kadar uzak kaldığı, sermaye temelli politikalar nedeniyle halkın kamusal haklarının bir bir ellerinden alındığını görüyoruz. Bizler Türkiye'deki tüm kıyı hareketleri olarak birleşik gücümüzle bu gidişata dur diyoruz. En temel yurttaşlık talebimizi bir kez daha haykırıyoruz. Anayasa ve kıyı kanununu uygula.
Kıyı savunucuları olarak bizler kıyıların yıkımına ve işgaline izin vermeyeceğimizi, kıyıların ticarileştirilmesini kabul etmeyeceğimizi, mücadele ilkelerimizi yasalardan aldığımızı belirtiyor, Anayasa ve kıyı kanununu uygula kampanyamızı başlattığımızı, tüm kıyılar özgür kalana kadar mücadelemize devam edeceğimizi kamuoyuna saygı ve sevgiyle paylaşıyoruz.
Kıyılar hepimiz kıyıdayız.
Kıyılar hepimizin, kıyıdayız.
Denizler, nehirler sermaye değiller.
Denizler, nehirler sermaye değildir.
Yaşam,
Kıyıda,
Kıyıda,
mücadele,
kıyıda,
kıyıda,
dayanışma,
kıyıda,
kıyıda,
hepimiz.
kıyıdayız.
kıyıdayız.